Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bu dersimizde kalıtım konusunu işleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Kalıtımla ilgili önemli kavramlar var. Bu kavramları öğrendiğimizde biz rahat bir şekilde bu konuyu kavrayacağız. Hemen bu kavramlarla başlayalım. İlki karakter. Nedir karakter? Karakter canlının genetik olarak sahip olduğu her bir özellik. Mesela bizlerde saç rengi, göz rengi birer karakterdir. Bezelyede tohum rengi, bezelyenin boy uzunluğu, tohumun tipi, bunların her biri birer karakterdir. Peki gen neydi? Geçen dersimizde de işlemiştik ama şimdi biraz daha detaylandıralım. Kalıtsal karakterlerin ortaya çıkmasını sağlayan DNA parçaları gen olarak nitelendiriliyor. Ve genler, hatırlayalım, nükleotitlerden oluşuyordu ve DNA'daki görev birimi olarak belirtmiştik. Alel gen kavramı var. Nedir alel? Aynı karakterin oluşmasına etki eden özellik. Şimdi her karakterin ortaya çıkmasından iki gen sorumlu. Ve bunlardan biri anneden, diğeri de babadan gelmektedir. Bu gen çifti alel gen olarak ifade ediliyor. Peki kaç çeşit gen var? Onun üzerinde duralım. Baskın ve çekinik olmak üzere iki gen çeşitimiz var. Baskın gen özelliğini tek başına gösterebilen gen. Ve baskın geni biz büyük harfle göstereceğiz. Çekinik gen ise özelliğini tek başına gösteremiyor. Ancak kendisi gibi çekinik bir genle bir araya geldiği zaman özelliğini gösterebiliyor. Ve biz küçük harf ile gösteriyoruz çekinik geni. Peki başka önemli kavramlarımız var. Melez, bir de saf ifadesi. Melez döl, saf döl. Melez döl, hani her karakterin ortaya çıkmasından iki gen sorumlu demiştik. İşte bu aleller eğer birbiriyle farklıysa melez döl ya da heterozigot olarak ifade edeceğiz. Yani hani baskın geni büyük A ile gösteriyorduk. Çekinik geni de küçük A ile gösteriyorduk. Böyle örneğimizi bu şekilde verirsek. O zaman biri büyük, biri küçük, biri baskın, biri çekinik olduğu zaman biz buna melez döl diyeceğiz. Eğer karakterin ortaya çıkmasını sağlayan genlerden ikisi de aynıysa birbiriyle o zaman da saf döl diyeceğiz. Mesela ikisi de büyük A, büyük A. İkisi de küçük A, küçük A. Ha, burada baskınlar var, burada çekinikler var. O önemli değil. Önemli olan ikisinin de birbiriyle aynı olması. İkisi birbiriyle aynıysa biz bunu saf döl olarak nitelendireceğiz. Peki bir de fenotip ve genotip kavramları var. Onların üzerinde duralım. Ondan sonra çaprazlamalara da başlayacağız. Fenotip nedir? Fenotip genetik etkenlerin dışa yansıması olarak ifade edilebilir. Ben şöyle diyorum ipucu olarak. Fenotipte detaya girmiyoruz. Sadece dış görünüşünü söylüyoruz. Mesela bezelyenin bakıyoruz tohum rengine yeşil. Tamam, yeşil dedik, bitti. Sarı, sarı dedik, bitti. Fenotipte detaya girmiyoruz. Genotipte ise detaya giriyoruz arkadaşlar. Canlının sahip olduğu alellerin tümü. İfade ederken diyoruz ki mesela melez diyoruz. İşte saf çekinik diyoruz. Bu gibi ifadelere yer veriyorsak ki biz harflendirmeyle göstereceğiz zaten. Bunların okunuşları olmuş oluyor aslında bunlarda. Bu durumda genotipi ifade etmiş oluyoruz. Yani genotipte detaya girmiş oluyoruz. Gelelim örneklerimize. Örneğimiz şöyle. Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskın. O zaman ilk yapmamız gereken şey ne? Şimdi adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Hani ne demiştik? Emin adımlarla fen bilimleri adım adım ilerliyoruz. İlk yapmamız gereken ne? Sıkıntı çeken arkadaşlar özellikle. Burada baskın olan ve çekinik olan için aynı harfi kullanacağız. Aynı harfin birinde büyüğü, diğerinde küçüğü. Hangisinde büyüğü kullanacaktık? Baskın gende. Sarı tohum için bize ne demiş? Baskın demiş. Sarı yeşile baskın demiş. Sarı tohum baskın olduğuna göre şuraya yazalım. Sarı tohum baskınmış. Sarı tohum baskın olduğuna göre büyük A harfi kullandım. Yeşil tohum ne? Yeşil tohum da çekinikmiş arkadaşlar. Yeşil tohum çekinik olduğu için onda da aynı harfin küçüğünü kullandım. Şimdi buradan gelebilecek ihtimalleri düşünelim. Mesela büyük G ile gösterdiğim genotip, büyük F ile gösterdiğimde fenotip arkadaşlar. Ne olabilir? İkisi de büyük A büyük A olabilir alellerin. O zaman ne diyeceğiz buna? İkisi de büyük, ikisi de birbiriyle aynı mı? Aynı. İkisi birbiriyle aynıysa yapıştırıyoruz hemen. Ne diyor? Saf. Peki büyük harf var mı? Var. Büyük harf varsa baskın yapıştırdık. Ne dedik? Saf baskın. Büyük A küçük A ise ikisi birbirinden farklı mı? Evet, farklı. Biri baskın, biri çekinik. O zaman ne diyorduk? Melez. Peki içinde baskın olan var mı? Var. Melez baskın. Ama bizim burada sadece melez dememiz yeterli olacak. Onu da belirtelim. Peki gelelim küçük a küçük a. Şimdi genotip küçük a küçük a. Bunu nasıl ifade edeceğiz? İkisi de birbiriyle aynı olduğu için saf diyeceğiz. Büyük harf var mı? Yok. Çekinik. Bakın çekinik kendini gösterebilmiş. Yine kendisi gibi bir çekinik genle yan yana gelmiş. Saf çekinik. Şimdi bunların fenotiplerini söyleyelim. Şimdi sarı tohum baskın olduğu için ve sarı tohumla ilgili gen olduğu anda o zaman bu sarı tohumlu olacak. Büyük A büyük A nedir? Sarı tohumludur fenotip. Büyük A küçük A, bu da sarı tohumludur. Ama hocam küçük A var. Küçük A var ama küçük A neydi arkadaşlar? Çekinikti. Yani kendini tek başına gösteremiyordu. İşte bu nedenle sarı tohumludur bu da. Küçük A küçük A nedir? Bu da yeşil tohumludur. Kendi özelliğini tek başına gösteremiyordu çekinik ama kendisi gibi bir çekinik genle yan yana geldiğinde özelliğini gösterebiliyordu. Sanırım kavradınız. Şimdi Mendel çaprazlamalarına gelelim. Mendel bahçesinde bezelyelerle ilgili bir takım deneyler yapıyor. Yaptığı deneyler kalıtım biliminin temelini oluşturuyor arkadaşlar. Ve Mendel'in yaptığı çaprazlamalara baktığımızda bunların olasılık hesaplarıyla birleştirildiğini görüyoruz. Olasılık hesaplarıyla da birleştirilince muazzam bilgiler ortaya çıkmış. Geç de olsa bunlar farkına varılmış. Şimdi bezelyeleri seçmesinin avantajları var. İşte kapalı tohumlu olması, kolay yetişir olması, yılda birkaç kez ürün alınabilmesi bunların bazılarıdır. Biz çaprazlamalara hemen başlayalım. Şimdi ne yapmış? Saf sarı tohumlu bezelye ile saf yeşil tohumlu bezelyeyi almış. Şimdi bezelyelerde sarı tohum az önce ne dedik arkadaşlar? Yeşil tohuma baskın dedik ve büyük A harfi kullandık. Hadi hemen yine aynı şekilde kullanalım. Sarı tohum için büyük A harfi kullanıyoruz. Saf olduğuna göre her ikisi de büyük A olacak, aynı olacak ve baskın olacak. Peki yeşil tohum için ne kullanacağız? Küçük a, küçük a. Şimdi çaprazlamadaki birinci kuralımız şu. Hani matematikte bir şey vardı. Hatırlayalım bir şöyle. Bunu kurşun kalemle şöyle bir kenara yazalım. Mesela 3, yine matematiğe girdik hocam diyeceksiniz belki ama daha rahat anlayacaksınız. Bu şekilde yaptığımızda ne yapıyoruz? Bu 3'ü içeri doğru dağıtıyoruz değil mi? 3x artı 3c oluyor. Aynı bunun gibi benzer şekilde biz de burada birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi bunları kullanacağız. Hemen burayı silelim. Kafa karışıklığı oluşturmasın. Evet. Devam ediyoruz. Birinci ile birinciyi yazalım hemen. Birinci, karşı taraftaki birinci. Ne oldu? Büyük A. Karşı taraftan ne geldi? Küçük A. Devam ediyoruz. Birinci ile ikinci arkadaşlar. Büyük A, Küçük A. Devam ediyoruz. Şimdi birinci ile işimiz bitti. İkinciye geçtim. İkinci ile karşı taraftaki birinciyi. Büyük A, küçük A. Tekrar devam. İkinci ile buradaki ikinci. Büyük A, küçük A. Evet. Şimdi baktığımızda Mendel bu çaprazlama sonucunda hiç yeşil tohumlu bezelye elde edemiyor ve hepsinin sarı tohumlu olduğunu görüyor ve buna ne ismini veriyor? Birinci döl ya da F1 dölü adını veriyor. Birinci nesil gibi ifadeler kullanıyor. Hadi fenotipini yazalım. Fenotip nedir? İhtimal olarak %100 büyük A var hepsinde, ne diyeceğiz? Sarı tohumlu. Bakın hiç detaya girmedik. Bu yazdığımız fenotip. Büyük F ile gösterelim. Fenotip. %100 sarı tohumlu bezelye. Şimdi genotipi söyleyelim. Genotipte detaya giriyorduk. Hepsi yine büyük A küçük A olduğu için %100 ifadesini kullanacağım. Ama ne diyeceğim? Melez baskın ya da direkt melez demem yeterli. %100 melez tohumlu bezelye, kısaltalım şöyle. Evet. Bu yaptığı birinci döl. Sonra birinci dölde elde ettiği bezelyeleri tekrar kendi arasında çaprazlıyor. F1 dölü ile F1 dölünü, yani büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlıyor. Çaprazlayalım adım adım. Siz de görün diye daha önceden yazmadım arkadaşlar. Çaprazlayalım. Birinci ile birinci. Ne oldu? Büyük A büyük A. Birinci ile ikinci. Büyük A. Karşı taraftan da küçük A geldi. Devam ediyoruz. Şimdi ikinciye geçtik. Küçük A büyük A. Büyük A'yı başa alıyoruz. Büyük A küçük A. Ve son olarak da ikinci ile ikinciyi çaprazlıyoruz. İkinci ile ikinciyi çaprazladığımızda küçük A küçük A. Şimdi buna da F2 dölü diyoruz. F2 dölünde baktığımızda büyük A büyük, önce fenotipi yazalım arkadaşlar. %25 oranında. Ama şimdi fenotipte hatırlayın detaya girmiyorduk. Bu da sarı, bu da sarı, bu da sarı oran olarak baktığımızda o zaman %75 sarı tohumlu bezelye bitkisi. Şuna baktığımızda küçük a küçük a, daha önceden oluşmayan bu küçük a geni bir sonraki nesilde ortaya çıktı. İşte Mendel bunu ihtimal olarak keşfetti ve bize sundu. %25 yeşil tohumlu bezelye. Peki şimdi genotipi yazalım. Genotip ne arkadaşlar?
Evet, şöyle kaydıralım biraz. Fenotipi yazdık. Genotipi yazalım. Genotipte şu büyük A büyük A. %25. Bundan bir tane var. %25. Nedir? Saf baskın. Oranını yazıyoruz. Pardon, oranını yazmıştık. %25. Bu ne? Büyük A büyük A. Peki büyük A küçük A'dan 2 tane var. Bakın 4 taneden 2 tanesi, yani %50'si. Hani demiştik ya matematiksel olasılık hesaplarıyla birleştiriyor diye. Melez. Büyük A küçük A. Geldik sonuncuya, %25 saf çekinik. Burada da sadece çekinik dememiz yeterli olacak. Çünkü çekinik olması için zaten saf olması gerekecek. Bir tane büyük A oldu mu melez olmuş olur. Evet, şimdi Mendel bunları yaptıktan sonra bu yeşil tohumlu bezelyenin bir sonraki nesilde ortaya çıktığını gördü. Ve bu bizim için önemli bilgi. Şimdi bir de Punnett karesi dediğimiz bir yöntem var. O yöntemi göstermek istiyorum. Bazen sorularda karşımıza çıkıyor. Çok pratik olmayan bir yöntem. Böyle yazıp çizme adına. Ama yine de bilmekte fayda var. Hepsini mavi kalemle yazmak istiyorum. Biraz hızlanalım. Ne olacak? Arkadaşlar az önce erkek ve dişi işte bezelyeleri kullandık. Çaprazlama yapmıştık hatırlarsanız. Hemen tekrar göstereyim. Neydi? Büyük A büyük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlamıştık. Büyük A büyük A'yı buraya yazdık. Küçük A küçük A'yı da buraya yazdık. Şimdi bunları dolduruyoruz. Bu kutuları dolduruyoruz. Büyük A küçük A. Büyük A küçük A. Büyük A küçük A. Bakın yukarıdakini buraya, buradakini buraya yazıyorum. Buradakini buraya yazdım. Buradakini de buraya yazdım. Buldum. Bakın ne oldu? %100 sarı tohumlu bezelye elde ettik. Bu F1 dölü olmuş oldu. Şimdi F1 ile F1'i çaprazlıyoruz. Burada F1 var. Burada da F1 var. Çaprazladığımız zaman ne oldu? Büyük A büyük A'yı buraya yazdık. Büyük A'yı buraya yazdım. Yukarıdan küçük A. Büyük A'yı aşağıya yazdım. Küçük A. Sonra küçük A küçük A. Bakın yine %25 oranda saf baskın. %50 oranında melez. %25 oranında da saf çekinik bezelye olduğunu gördük. Evet arkadaşlar. Şimdi bir örnek soruyla devam ediyoruz. Örnek sorumuz şöyle. Diyor ki melez uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelyenin çaprazlanması durumunda diyor.
Oluşan bezelyenin kısa boylu olma ihtimalini soruyor. Hadi yapalım birlikte. Şimdi sorunun sonunda parantez içinde bize vermiş hangisinin baskın çekinik olduğunu. Bize ya çaprazlamayı verirler, baskın mı hangisinin çekinik mi olduğunu tespit etmemiz konusunda ipuçları verirler. Bizim tespit etmemizi de isteyebilirler. Ya da bu şekilde soruyu verdiği zaman da mutlaka sonunda ya da sorunun içinde vermek zorundadır. Şimdi uzun boy baskın olduğuna göre B harfi kullanalım arkadaşlar. Bakın bir size ipucu, A harfi, B harfi, D harfi bunları kullanın. Ama mesela U harfini ben çok tercih etmiyorum. Çünkü U'nun büyüğüyle de küçüğünü karıştırabiliyorsunuz yaparken. O yüzden A harfinin büyüğü ve küçüğünün karışması mümkün değil. Mesela K harfi de karışabiliyor. K harfini kullandığımız zaman büyüğü küçüğü karışabiliyor. Özellikle hızlı yazarken. O yüzden tercih olarak ben burada B'yi seçmek istiyorum. Şimdi baskın olduğuna göre uzun boy. Buna büyük B, kısa boy için de küçük B kullanacağım. Şimdi soruda ne diyor? Melez uzun boylu diyor. Melez uzun boylu. Nasıl yapacağız? Bir tanesi büyük olacak. Diğeri de küçük olacak. Sonra kısa boylu bezelye. Hocam bunun genotipiyle ilgili bir şey dememiş. Fenotipi mi vermiş? Ama kısa boy çekinik olduğuna göre arkadaşlar mecburen ikisinin de küçük B olması gerekir değil mi? Bakın o bilgiyi kullandık burada. Şimdi bunları çaprazlıyoruz. Birinci ile birinci. Büyük B, küçük B. Birinci ile ikinci, büyük B, küçük B. İkinci ile birinci, küçük B, küçük B. İkinci ile ikinci, küçük B, küçük B. Şimdi fenotipi yazalım birlikte. Fenotipi yazdığımızda %50 oranında uzun boylu, %50 oranında da kısa boylu bezelyelerin olduğunu görüyoruz. Şurayı kaydıralım. Siz görebilmeniz açısından. Genotipe gelirsek, genotipe baktığımızda genotipi de yeşil kalemle yazalım. Şimdi bu büyük B küçük B neydi? %50 oranında uzun ama detaya giriyoruz. Melez baskın ya da melez dememiz yeterli. Küçük b küçük b nedir? %50. İkisi de birbiriyle aynı değil mi? Ne diyeceğiz? Yapıştıracağız hemen. Saf. Peki bunlar neydi? Küçük b çekinikti. Çekiniği de yazdık. Ve biz de kısa boylu olma ihtimalini soruyordu. Belki genotipi yazmamıza bile gerek yoktu ama genotipini de bulduk. %50'dir arkadaşlar. Evet. Şimdi Devam ediyoruz. Ben etkinlikli olarak başka bir videoda bu baskın gen, çekinik geni tekrar göstereceğim. Şimdi konuyu tamamlayalım. Arkadaşlar bir bebeğin kız ya da erkek doğma ihtimali üzerine konuşacağız. Şimdi 46 tane kromozomumuz var. 2n eşittir 46 tane kromozomumuz var. Bunlardan 44 tanesi vücut kromozomu, geriye kalan 2 tanesi de üreme hücrelerinin oluşmasıyla ilgili eşey kromozomları dediğimiz kromozomlar, eşey kromozomları. Eşey kromozomu iki çeşit, X ve Y. X hem dişide hem erkekte ortak arkadaşlar. Y ise sadece erkekte bulunuyor. Şimdi annede 44 tane kromozom var. 45 artı bir tane daha 46 tane kromozom var. Şimdi bakın X'te XX. Yani dişi birey anne için bu şekilde söyledik. Babada 44 artı X ortak demiştik. 46. kromozomumuz Y. Y kromozomunda erkeğe özgü bilgiler bulunmakta. Şimdi hatırlayın 7. sınıfta görmüştünüz mayoz bölünme oluşuyordu. Mayoz bölünme sonucu 4 tane hücre oluşuyordu. O 4 hücrenin içeriğiyle ilgili şöyle söyleyebiliriz. Tek çeşit yumurta oluşabiliyor. Yani yumurtaların yani şey bakımından X ya da Y içermesi bakımından annede tek çeşit. 22 artı X. 22 artı X diye ayırdık. Babada 22 artı X sperm çeşidi iki çeşit ya da 22 artı Y. Eğer bu yumurta hücresi bu sperm hücresi tarafından döllenirse 44 artı X, X olur. Bakın babadan geleni maviyle gösterdim. Babadan X kromozomu gelebiliyor ki geldiği zaman anneden zaten mecburen X geliyor. Bebek ne oldu? Kız. Peki buraya baktık. Aynı yumurta eğer Y içeren sperm ile döllenirse bu defa bakın babadan gelen Y ne oldu? Bebek erkek oldu. Diğerlerinde de yine aynı şekilde. Yani bir bebeğin kız ya da erkek doğma ihtimali nedir? %50'dir arkadaşlar. Şimdi %50 olduğuna göre biz burada şuna bakalım. Bebeğin kız ya da erkek doğmasını belirleyen faktör nedir? Nedir arkadaşlar? Anneden zaten X geliyor. Baba belirleyici oluyor burada. Yani babadan X gelirse bakın kız oldu. Babadan Y gelirse o zaman da erkek oldu. O zaman bebeğin kız ya da erkek olmasını Ve belirleyen faktör babadan gelen sperm çeşididir diyeceğiz. Evet, şimdi akraba evliliği konusuna da değinelim arkadaşlar. Akraba evliliği nedir? Akraba evliliği kan bağı olan kişilerin evliliğidir. Mesela amca çocukları, teyze çocukları, hala dayı çocukları. Şimdi bizim şöyle bir şey var. Yani akraba evliliği her olduğu zaman genetik hastalığı olan bireyler mi doğacak? Hayır arkadaşlar. Ama bu ihtimal artıyor. Neden? Çünkü akrabalık derecesi arttıkça genetik benzerlik artıyor. Yani amca çocuklarının benzerliğiyle birbiriyle hiç kan bağı olmayan kişilerin benzerliği aynı değil genetik olarak. Dolayısıyla akraba evliliğinin artması durumunda genetik hastalıkların ortaya çıkması, sonraki nesilde ortaya çıkmasının riski de artmış oluyor. Çünkü genetik hastalıkların çoğu çekinik genlerle sonraki nesillere aktarılıyor. O zaman şöyle söyleyelim. Her akraba evliliği sonucunda mutlaka genetik hastalıklı çocuk olacak diye bir şey yok. Ya da akraba evliliği hiç olmayan, birbiriyle kan bağı olmayan kişiler evlendiği zaman da hiç kesinlikle genetik hastalıklı bir birey ortaya çıkmayacak diye de bir şey yok arkadaşlar. Sadece akraba evliliği bu riski arttırıyor. Bununla ilgili bir örneğimiz var. Onu görelim birlikte. Albinoluk. Deriye renk veren pigmentle ilgili bir problem. Vücut kromozomlarıyla ilgili çekinik bir gen vasıtasıyla aktarılan bir hastalık. Çekinik olduğuna göre büyük A'ya ne diyeceğiz? Sağlıklı gen. Küçük A için de çekinik gen. Anne ve baba. Eğer bunlar büyük A küçük A ise, bakın burada şöyle bir şey var. Büyük A büyük A ise sağlıklı diyoruz. Büyük A küçük A ise bu durumda biz buna sağlıklı demiyoruz tam anlamıyla. Çünkü çekinik geni içeriyor. Buna biz ne diyoruz? Taşıyıcı diyoruz. Ama taşıyıcı bireyler taşıyıcı olduğunun genellikle farkında değildir. Testler sonucu ortaya çıkar bu. Küçük a küçük a olursa o zaman da hasta birey diyeceğiz. Sağlıklı, hasta. Evet, şimdi çaprazlamasını yapalım burada. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığımızda büyük A büyük A gelebiliyor. Sağlıklı. Büyük A küçük A, büyük A küçük A geliyor. Bakın %50 oranında taşıyıcı. Yani taşıyıcılık devam ettiği sürece hasta olma ihtimali de olacak. Nedir? %25 ihtimalle bebek hasta doğacak. Burada şu demek değil bu arkadaşlar. İşte 4 tane çocuk var. Bir tanesi sağlıklı, ikisi taşıyıcı, işte bir tanesi hasta demek değil bu. Bu ne demek?
Her bir çocuk için bu ihtimaller geçerlidir. Bebeğin doğma durumunda mesela anne hamile, o zaman doğacak olan bebek %25 ihtimalle sağlıklı, %50 ihtimalle taşıyıcı, %25 ihtimalle de hasta diyoruz. Basitçe böyle söylüyoruz. Tabii ki bu olayın tıp açısından düşündüğümüzde çok daha geniş ve karmaşıktır. Biz sadece basite indirgeyerek olayın riskini göstermek için bu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi tamamladık. Bu dersimizde kalıtımı öğrendik. Mutasyona kadar gelmiş olduk. Bunlarla ilgili soru çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon konularında bitirdikten sonra inşallah basınca geçeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.